Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir ma- mouse tanıtacağım. H K S J T altmış altı modelli wireless e, Challenge mouse R G B'li. Kutunun üstündeki e, yazıları, logoları söyleyeyim, göstereyim size. Bataryalı diyor. Ondan sonra switch galiba e, bu mousepad'i yaklaştırmadan hemen duyarlılığı arttırıyor ya, onu söylüyor sanırsam. Yanlış söylüyorsam yorumlarda bahsedin bana. Hayır abi böyle bunu bahsediyor diye söyleyebilirsiniz. Wireless e, üç bin altı yüz D P I R G B'li efekt. Ondan sonra T altmış altı model e, diye mouse yazarsanız siz de internetten e, araştırabilirsiniz. Ben bunu dört yüz yetmiş dokuz T L N on bir nokta com'dan buldum ama e, benim kupon kodum şeyim vardı biraz. E, o yüzden dört yüz yirmi yirmi altıya mı ne geldi? Fiyatını da öyle söyleyeyim. Bir e, işbirliği falan reklam yoktur ona göre. Ben parayla aldım yani. Geldi, on beş gün sürdü mouse'um gelmesi. Yani on beş gün değil de on iki gün falan sürdü herhalde. Burada Made in China yazıyor. Made in China yazıyor. Söyleyebildiklerim. Kutuyu açalım. Ondan sonra içindeki içerikleri göstereyim size. Mouse'un beyaz ve siyah modeli var. Ben beyaz modelini istedim. Normalde benim şeyim, bilgisayarım falan, kulaklığım, klavyem hep siyah. Siyahtır ama bu, bu sefer beyaz istedim. Beyaz belki şey el e, izi yaptırmaz diye belki de. Biraz da ondan istemiş olabilirim. iki nokta kırk gigahertz wireless diyor. Onu da söyleyeyim. Ha, yedi yüz elli mAh batarya. yedi yüz elli pili varmış mouse'un. Uyku modu diyor. Varmış. Başka size şöyle göstereyim yakından. Siz bakın.
İnşallah hepsi gözüküyordur şöyle. Netlerse. Ha. Tamam. Şimdi de kutuya geçelim. Kutumuzda ilk başta mouse çıkıyor. Kullanma kılavuzumuz var. Her kutuda olan şey. Ee, de bunun garantisi nasıl geçiyor acaba? N on bir mi destekliyor? Yurt dışına geri gidecek mi onları bilmiyorum. Şöyle kullanma kılavuzu. Şimdi kablosuna gelelim. Kablosu hmm, Type-C beklerdim aslında. Type-C bir de tip A U S B'miz var. İşte. Boyu bir metre vardır herhalde. Kabloyu da açayım şöyle göstereyim size. Kabloyu açtık. Şöyle uzattık. Bakın. Şöyle bir şey var. Uzunluğu. Şöyle. Evet. Bu bir metre yok herhalde ya. Evet. Cihazımızın kendisine gelelim. Makina bir e, şeyle pe, bezle geldi. Bezden çıkardık. Korunaklı kutuyu beğendim iyice ama. Böyle bal peteği gibi şeyleri var. E, desenleri. İki tane tuşu burada. Sağ klik, sol klik. Ortada scroll tuşu. Bir de bu tuşumuz var. Altta e, bir U S B dongle'ımız bilgisayara takılacak. Bir de e, on off açma kapatma ve e, R G B'yi kapatma mıydı? Evet. Mouse'un şu gördüğünüz gibi şöyle altında R G B'li ışık yanıyor. Şimdi ben size göstereyim. İlla bilgisayara takmaya gerek var mı bakalım bir. Şarj giriş yeri de şurası böyle. Gördüğünüz gibi. Buradan şarj edebiliyorsunuz. E, pil, pil sorunu yok yani. O yüzden ben hep artık böyle e, mouse'lar tercih ediyorum. Pil, e, her, hep pil için e, para harcamaya gerek du-, e, kalmıyor yani. Şarj edip şarj edip kullanabiliyorum.
Abi şarj, şarjda takılı oyun, olunca oyun, mesela oyun oynarken bir iş edit, montaj yaparken beklemek zorunda kalıyor musun? Kablo takılıyken de devam edebiliyor musun oyununa, editine, montajına? Evet, edebiliyorsun bu mouse'da. Benim zaten bu eski mouse'um da markası ha Rampage. Rampage'ın Space'tir. Aynı bu e, mouse gibi. Daha uygun. dört yüz yirmi altı T L'ye, dört yüz yetmiş dokuz T L'ye denk geldi. Mouse dongle'ı da U S B yerine taktım. Gördüğünüz gibi R G B ışıklarını sa- sabah olduğu için biraz zor görünebilir ama şöyle göstereyim ben size. Böyle mouse. Sanırsam şuradan R G B kapatma tuşu mu var? Yok. R G B mod değiştirme tuşu. Böyle kırmızı, uyku modu, mavi yanıp pembe, yanıp yanıp sönen şeyden moddan var. Şöyle modu var. Öyle modu var. Bir de böyle modu var. Böyle. Şu taraftan göstereyim. Başka da mod yok herhalde. Öyle. Şuradan açtım. Ortaya getirince kapanma. Ha, bu da ay simgesi var. Gece yani gündüzü mesela R G B'ler farkı, R G B'ler göz yor, boşuna açık kalmasın diye yani ay on off'ta ay logosunu aldığınızda R G B siz de kullanabiliyorsunuz böyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Bu oynatma listesi var. S, e, S Ü D diye süt açılımı satın alma ürün değerlendirme oynatma listesinden beni takip edebilirsiniz. Orada bu videoyu paylaşacağım.